Damat neye göre seçilir? Bunun bir kriteri olması gerekir. Bunu bir öğrenmemiz lazım bizim. Çünkü bu noktada çok çok hatalarımız var. Bari bu hatalarımızı düzeltme adına bize biraz örnek olsun. Burada biraz sonra şahit olacağımız tablo. Biraz önce Mekke'nin fethini aktarırken onun adını zikrettim. O bedeni simsiyah ama kalbi bembeyaz olan peygamber mescidinin müezzini olan o büyük insan Bilal-i Habeşi. Yıllar geçmiş aradan Şam'da Halid diye bir kardeşi de var. Alıyor kardeşini yanına, Yemenli bir ailenin iki kızı var. O iki kıza talip olmak için o eve gidiyor. Selam aleyküm, aleyküm selam. Başlıyor anlatmaya mı kendini, övmeye mi? Ben böyle peygamberin mescidindeydim, şöyle sesim güzel, İstersen sana bir de ezan okuyayım seni ikna edeyim ya da şu bu. Hiç bunların hiçbir tanesi değil. Tevhidi çok iyi anlamış birisi Bilal-i Habeşi söze şöyle başlıyor. Ben Bilal, bu da kardeşim Halid. İkimiz de Mekke'de dalalet içerisinde yaşayan müşriklerdik. Allah bizi imanla şereflendirdi ve biz peygamberin getirdiği dine tabi olarak ona ashabtan olduk, sahabi olduk. Şu anda da senin karşına sıradan iki Müslüman olarak geldik. Eğer kızlarını bize verirsen Allah'a hamd ederiz, evlenmek için hazırlıklara girişiriz. Yok dersen ki olmaz, biz de gider başka kapıyı zorlarız. Bu kadar. Ne birini aracı götürüyor, ne şu oluyor, ne bu oluyor, ne şunu söylüyor, ne bunu söylüyor, ne övüyor, ne abartıyor, ne şu ne bu. Böyle ama karşıdaki de onu anlayacak düzeyde. Şu anda ne Bilal var ne o Yemenli adını bilmediğimiz insan var. O ikisi de yok ortada. O Yemenli zat şöyle bir bakıyor Bilal-i Habeşi'ye, simsiyah ya, Habeşli bir köle, Bilal'in nasıl olduğunu biliyoruz. Ne diyor sizce? Ben doğullara kız vermem diyor. Benim eğer ailemden kabilemden değilse bu iş olmaz diyor. Ya biz batılıyız, nerede işte vereceğiz bir tane Batmanlı'ya Diyarbakır'a diyor. Ya da erkek tarafı Batmanlı, Diyarbakırlı, Mardinli, üniversitede tanışmışlar bir şekilde meşru yoldan, bu gençlerim Allah'ın izniyle hiçbir gayrimeşru iş yapmazlar. Meşru yoldan birisi bir şekilde aracı olmuş, talip olmuş. Baba diyor ki ben Trakyalı bir gelin istemem. Egeli mi? Aman benden uzak olsun. Hele Lazlar zaten hiç girmesin bizim eve. Böyle bir haldeyiz benim güzel kardeşlerim. Böyle bir haldeyiz.
Ben bu hafta 2-3 tane böyle bir hadiseye şahit oldum. 2-3 tane. Ya nedir Allah aşkına bizim derdimiz? Nedir? Tamam bakın, kültürel anlamda denkliğe ben de evet diyenlerdenim. Ama bu asla başka şeylerin önüne geçirilecek kadar önemli bir mesele değil. Siz de şahit olmuşsunuzdur, ben de şahit oluyorum. Adam amcasının oğluyla evleniyor. Daha ötesi var mı? Yürümüyor o evlilik. Teyzesinin kızıyla evleniyor. O evlilik yürümüyor. Daha ötesi var mı? Bir de bakıyorsun gitmiş Suriye'den bir hanımla evlenmiş. Of, cennet gibi bir yuvası olmuş. Malezya'ya vermiş kızını. Hiçbir sıkıntı yok. Endonezya'dan damat almış. Kenya'dan damat almış. Geçen Avrupa'da bir yerdeydim. Somali'den bir damata ben de çiçek takdim ettim ona verdikleri için. Böyleyiz ya, artık bu olmuş. Olsun, kültürel anlamda denkliği, meseleyi konuşalım. Ama eğer bu manada gençlerin eğer meşru yoldan bu tarz bir talepleri varsa bizim yapmamız gereken şey belli. Gözetmemiz gereken şey coğrafya, dil, ırk birlikteliğinden ziyade takvadır. Asıl olan takva. Eğer takvaysa siyah bedenini bembeyaz görmek durumundayız. Bunu gördüğümüz zaman İslam öncelikli, iman öncelikli bir hayatın sahibi oluruz. Yoksa sadece imanın da İslam'ın da dedikodusunu yapmış oluruz. Bu manada yapılan yanlışlıkları ne olur düzeltelim. Bakın bu hafta şahit olduğuma ne diyor biliyor musunuz? Kızımızın babası haber gönderiyor erkek tarafı, diyor ki ya tanışalım, gelsin sorsun bizi komşularımızdan falan filan. Kızın babası kapatmış kapıyı ve şöyle diyor: aman gelmesinler, gelirlerse bizi kandırırlar. Ya Allah seni ıslah etsin, kandırma nedir? Ne güzel ki seni ikna edecek, bak bazı şeyler söyleyecek, ikna olacaksın. Ve o dostluk, o kardeşlik bambaşka güzelliklere sebebiyet verecek. Hepimiz iman adına bir önceliği eğer meselenin öncesi olarak edinirsek bizim bundan sonraki meselemiz çok daha farklı bir biçimde olacak. Ne diyor peki o Yemenli Bilal-i Habeşi'ye? Senden daha iyi damat mı bulacağım diyor. Sen şöylesin böylesin diyor, övmüyor. O iman adına önceliği nazara verdi. Benim şuyum yok, buyum yok, etiketim yok, ben Allah'ın bir kuluyum, senden de bunu istiyorum diye kendi halini ortaya koydu. O Yemenli de madem öyle dedi, o zaman sizi iki kızımla evlendiririm dedi ve bu iş oldu.
Biz bu önceliklerimizi yeniden tesis etme adına bir gayretin içerisinde olmak durumundayız hep beraber. Allah hepimize iman öncelikli bir hayat nasip eylesin. Benim güzel kardeşlerim, eğer iman öncelikli ve İslam öncelikli yaşarsak değerler sıralamamızı Allah'a inşa ettiririz. Allah'a inşa ettirmek demek Kur'an'ın bu manada bize verdiği bilinçle hayatımızı tanzim etmek demektir. Allah'ın birinci sıraya koyduğu benim için de birdedir. Üçüncü sıraya koyduğu benim için de üçtedir. 10. sıraya koyduğu benim için de ondadır. 100. sıraya koyduğu benim için de yüzdedir. Çünkü o sıralamayı tanzim eden alemlerin Rabbi olan Allah'ın kitabıdır. Onu da zaten sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize gösteriyor ve öğretiyor. Üstünlüğü takvada eğer Allah Resulü bulmuşsa ve bize bunu söylemişse, defaatle söylemiş, en sonda bir daha veda haccında artık son vedalaştığı anda da söyleyip gitmişse, bizim başka bir üstünlük aramamız inanın ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sözünün üzerine söz, adımının üzerine adım atma anlamına gelir. Allah bizi bundan muhafaza etsin. Bu çok zor bir şey ve amellerin iptal olmasıdır bu. Resulullah konuştuğu bir yerde mümin susar. Adım varsa o adımın önüne bir adım atmaz. Orada Allah Resulü'nün söylediğine itaat eder ve ona ittiba gösterir. Biz de bu hassasiyetlerde olalım. Gençlerimizi de bu hassasiyetlerle evlendirelim. Birilerinin kızlarına talip olacaksak da bu hassasiyetlerle talip olalım. Birileri bizim kızlarımıza talip olacaksa da biz de bu hassasiyetle kızlarımızı gelenlere verelim ki o hasretini çektiğimiz İslam toplumuna erişmiş olalım. Cenab-ı Hak bir an önce bizi o günlere kavuştursun. Kavuşmak için hepimizi gayret sahibi kılsın. Mücadele içerisinde olmayı bizlere nasip eylesin. Hiçbir olumsuzluğa takılmadan da bu manada sorumluluklarımızı yerine getirmek hepimizin boynunun borcu olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.